Koçarlı Belediye Meclis Üyesi Taşkın Demir'in kızı Fatma Demir, Ahmet Tugay Yalçın ile evlilik yolunda ilk adımı attı. Çakırbeyli Mahallesi Kafe Begonvil'de düzenlenen nişan törenine Koçarlı Belediye Başkanı Mutlu Öztürk de katıldı. Genç çiftin yüzüklerini Çakırbeyli Mahalle Muhtarı Mehmet Demir ile Koçarlı Belediye Başkanı Mutlu Öztürk taktı.
Nişanlık dönemi de gençler ve ailelerimiz birbirlerine sık sık gelip gidecekler ve aynı zamanda tanışma dönemidir. Nişanlık dönemi bu dönemdir. Birbirimize daha iyi tanıyacağız. Evet. Ben tekrar bu mutluluğu bizlerle paylaştığınız için hepinize Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Başkanım buradayız.
Hayırlı ve uğurlu olsun.